Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 8 Mayıs 2024 Çarşamba. Borsa İstanbul'da Mayıs ayının ikinci haftasının ortasına gelmiş bulunuyoruz. BIST 100 bugünü biraz sıkıntılı geçiriyor. An itibariyle ekside bulunuyor. %0,70 seviyelerinde ekside 10.250-10.260 puan seviyelerinde geziniyor. Google 15 dakika kadar geriden güncellediği için 10.268 olarak gösteriyor. Bu videomuzun konusu birazcık farklı diğer videolarımıza nazaran. Bilindiği üzere genellikle hisse incelemeleri yapıyoruz. Halka arz incelemeleri yapıyoruz. Halka arz incelemesi yine ama burada farklı bir noktaya değinmek istedim. O da şu. Bu hafta bilindiği üzere iki şirketin halka arzı gerçekleştiriliyor Borsa İstanbul'da. 2 Mayıs günü yayımlanan SPK bülteninden Koç Metalurji AŞ'nin ve Altınay Savunma Teknolojileri AŞ'nin halka arzı onaylanmıştı. Altınay Savunma Teknolojileri Anonim Şirketi bugün talep toplamaya başladı. 8 Mayıs Çarşamba günü itibariyle. Yarın ve Cuma günü de talep toplayacak. Koç Metalurji ise yarın ve Cuma günü talep toplayacak. Altınay Savunma Teknolojileri AŞ'nin halka arzını daha önce detaylı olarak anlattım. Kanalımızda da videosu mevcut. Yine bu videonun sonuna da eklerim. Burada ise farklı bir noktaya değinmek istedim. Zira son derece beğendiğim bir halka arz olacak Altınay Savunma. Savunma sanayisinde, ülkemizin savunma sanayisinde önemli şirketlerden biri. Kısaca yine halka arzından hemen bahsedelim. 35 milyon 294 bin lot bedelli sermaye artışı yapılacak. 23 milyon 529 bin lot da mevcut pay satışı. Mevcut pay satışından kasıt ortak satışı. Burada 3 denilmiş, yani dipnot olarak verilmiş bu ortakların kim olduğu. Mevcut ortaklardan Hakan Altınay'ın sahip olduğu 11 milyon 764 bin lot ve Letven Kapital Girişim Sermayesi Portföy Yönetimi AŞ, Minres Girişim Sermayesi Yatırım Fonu'nun sahip olduğu 11 milyon 764 bin lotun toplamda 23 milyon 529 bin lotun satışının yapılacağı belirtilmiş. Ki zaten şirketin de hakim ortağı, aynı zamanda yönetim kurulu başkanı Hakan Altınay. Birazdan şirketin resmi sitesinden de göreceğimiz üzere. Bunlardan kısaca bahsettikten sonra gelelim konumuza. Altınay Savunma Teknolojileri AŞ Bilindiği üzere yakın geçmişte bir tanıtımı yapılan bir uçak var. Nedir bu uçak? Kaan, Milli Muharip uçağımız, yani Milli Savaş uçağımız. Bir savaş uçağı geliştiriyor Türkiye. Son derece önemli bir hamle. Bilindiği üzere son yıllarda savunma sanayi konusunda ülkemizin atılımları mevcut. Son yıllarda ileriye gittiğimiz konular arasında yer alıyor diyebiliriz. Bu TUSAŞ Kaan, yani Kaan Muharip uçağımızda Altınay Savunma'nın önemli bir yeri olduğunu görüyoruz. Şöyle Kaan'ın resmi görsellerinden birine göz atalım birlikte. Türk Havacılık Uzay Sanayi Kaan uçak projesinde yer alan firmalar. Görüldüğü üzere Alp Havacılık, Altınay ki halka arz edilecek olan şirket bu hafta. Andar denilmiş, Anova, görüldüğü üzere Aselsan zaten hemen hemen herkes tanıyordur. Şu anda da Borsa İstanbul'da Asels koduyla payları işlem görmekte. Borsa İstanbul'un en büyük şirketlerinden biri. Aspilsan yine son derece önemli ve büyük şirketlerden biri. Botek, Havelsan şeklinde görüyorsunuz. Çok tanındık ve ünlü markalar, şirketler mevcut. Yine Petlas var, Roketsan var görüldüğü üzere. Burada Altınay sadece ana şirketiyle değil bir şirketiyle daha yer alıyor. O da TAAC. İngilizce olarak ifade etmemiz gerekirse TAAC şeklinde de okuyabilirsiniz. Bu gibi önemli şirketlerin arasında kendisine yer bulmuş, hem de iki şirketiyle birlikte Altınay, hem kendisi hem de TAAC ile birlikte. Peki TAAC burada ne görev alıyor? Ondan bahsedelim. Kaan'ın, yani Milli Muharip uçağımızın iniş sistemleri TAAC tarafından geliştiriliyor. Bununla ilgili kısa bir Google araştırması yaptığınızda bilgilere ulaşabilirsiniz. Ben birkaç örneğini hızlıca vermeye çalışacağım. Peki Altınay burada uçakta ne görev alıyor? Ben açıkçası bu teknolojiler konusunda, yani milli savunma ya da savunma alanı teknolojileri konusunda elbette çok deneyimli biri değilim, tecrübeli biri değilim. Bu konularda daha bilgili binlerce kişi vardır. Ben sadece bu halka arz olacak şirketin önemli konularda yatırım yaptığına ve önemli projelerde bulunduğuna değinmek istiyorum. Altınay'da uçakta bombalama konusunda önemli bir teknoloji geliştiriyor. Şöyle AA'ya yansıyan haberine göz atalım. Milli Muharip Uçak Kaan'ın silahları için kritik millileştirme denilmiş 30 Nisan tarihli haberde. Milli Muharip Uçak Kaan'da kullanılacak çoklu bomba salanı ile kritik bir teknoloji daha milli olarak ülkeye kazandırılacak denilmiş. Zaten bunu az önce de söylediğim gibi Kısa bir Google aramasıyla herkes görebilir. Görüldüğü üzere Altınay Savunma Teknolojileri AŞ'nin bunu geliştireceği belirtilmiş ve ilgili törene dair de bir görsel paylaşılmış. Bu arada Altınay'ın sahibi olan değerli iş adamı da burada görüyorsunuz. Birazdan yönetim kurulundan da kendisine tekrar göz atacağız. Geliştirmiş olduğu, daha doğrusu geliştirecek olduğu bombalama sistemi 8 farklı hedefe aynı anda saldırı düzenleyebilen bir sistem olacak arkadaşlar. Yani Altınay'ın bu teknoloji konusunda çok önemli deneyimleri bulunduğu, şurada da zaten belirtilmiş 10 milyon saatin üzerinde mühendislik çalışması gerçekleştirdiği şimdiye kadar Altınay'ın ifade edilmiş. Burada da kendisi yer alıyor. Şirketin yönetim kurulu başkanı. Şöyle daha yakından görmek isterseniz Hakan Altınay, şirketin yönetim kurulu başkanı, ilgili törenden de bir fotoğraf. Bu bilgiler bu arada halka açık, herkesin görüp inceleyebileceği bilgiler. Ben sadece bir video altında derlemek istedim arkadaşlar. Altınay Savunma.com.tr şirketin resmi sitesi. Buradan siz de girip şirketin projelerine, ne tip işlerde görev aldığına göz atabilirsiniz. Ayrıca bir diğer projesi de şirketi de pardon, az önce belirttiğim üzere TAÇ Havacılık Teknolojileri. Bu da yine hem Altınay Savunma ortaklığında hem de TUSAŞ ortaklığında bir şirket. Altınay'ın şuradan diğer şirketlerine de göz atabilirsiniz. Dasal var havacılık teknolojileri ve Tağaç var havacılık teknolojileri. Gördüğünüz üzere iştiraklerimiz başlığı altında şirket bunları tanıtmış. Yönetim kuruluna göz atabilirsiniz. Bu tip önemli bilgilerini şirketten öğrenebilirsiniz. Ayrıca şirketin diğer projeleriyle ilgili olarak da az önce belirttiğim üzere Google'da ufak bir araştırmayla bunlara göz atabilirsiniz. Bir diğer husus, şirketin kapı açıldı. Altınay Savunma Teknolojileri AŞ Kamuyu Aydınlatma Platformu sayfası açıldı. Henüz tam anlamıyla devreye girmese de en azından bildirimleri buradan takip etmeye başlayabilirsiniz. Daha önce kaç lot gireceğimden bahsettiğim video var. Ona göz atabilirsiniz. Sadece şundan bahsetmek istedim. Şirket burada savunma teknolojilerinde çok önemli projeleri var. Pek çok hissede bildiğiniz üzere ben genellikle tavan serisi bittikten sonra halka arzının akabinde o hisseden karımı aldıktan sonra ayrılmayı tercih ediyorum. Ama muhtemelen şimdiki görüşüm bu şekilde. Altınay Savunma Teknolojileri AŞ hissesi ALTN'yi muhtemelen halka arzdan sonra satmadan uzun süre elimde tutacağım diye düşünüyorum. Zaten muhtemelen halka arzda çok az kısıtlı lot verecektir.
58 milyon 823 bin lot satılacak halka arzda. Bunun da %69 bireysel yatırımcı ayrılmış durumda. Yani 42 milyon lot, 40-42 milyon lot civarında bireysel yatırımcıya ayrıldı. Bu da açıkçası bize az lot düşebileceği anlamına geliyor ama kendime düşecek, şahsıma düşecek lotları da uzun süre elimde tutmayı düşündüğümü söyleyebilirim. Son derece önemli, kritik bir şirket halka arz oluyor. Her zaman bu tip şirketler gelmediği için halka arza bunların değerini bilmek lazım diye düşünüyorum. Bundan da bahsettikten sonra yavaş yavaş videomuza son verelim. Son olarak kendimizden de bir haber verelim. Bildiğiniz üzere katıl butonu açtık. Bazı arkadaşlar sağ olsunlar katıl butonu aç destek olalım dediler. Katıl butonunu dün itibariyle aktif hale getirdik. Kanalımıza bütçenizi sarsmayacak miktarlarda destek olmak isterseniz müteşekkir oluruz. Bunun haricinde videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız yine müteşekkir oluruz. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri istediğiniz zaman satabilirsiniz. Zorunda kaldığınız için değil. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Haftanın geri kalanı için şimdiden herkese bol kazançlar.